iki bin sekiz sonbaharında dünya tarihinin en büyük ekonomik krizlerinden biri yaşanıyordu. Bankalar batıyor, milyonlarca insan işini kaybediyor ve hükümetler trilyonlarca dolar basarak sistemi ayakta tutmaya çalışıyordu. Tam da bu kaotik dönemde finans dünyasında sessiz bir devrim başlıyordu. Satoshi Nakamoto adını kullanan bilinmeyen bir kişi veya grubun iki bin sekiz yılında Bitcoin'i geliştirmesiyle oldu. Satoshi, Bitcoin, A Peer-to-Peer Electronic Cash System adlı makaleyi yayımlayarak merkezi bir otoriteye ihtiyaç duymayan blockchain, yani dijital verilerin şeffaf, güvenli ve değiştirilemez bir şekilde saklanmasını sağlayan ilk başarılı kripto para sistemini tanıttı. Satoshi Nakamoto'nun geliştirdiği teknoloji sadece yeni bir para birimi değil, aynı zamanda geleneksel finans sistemini tamamen değiştirebilecek bir inovasyondu. Bu sistem işlemleri şifrelenmiş bloklar halinde kaydederek herhangi bir aracıya ihtiyaç duymadan doğrudan kişiler arasında güvenli transferler yapılmasını sağlıyordu. İlk yıllarda Bitcoin'in değeri neredeyse sıfırdı. Ancak iki bin on yılında Florida'da bir yazılım geliştirici olan Laszlo Hanyecz on bin Bitcoin karşılığında iki pizza satın aldı. Bu tarihte Bitcoin ile yapılan ilk gerçek dünya alışverişiydi. Ve bugün milyonlarca dolar değerinde olan bu işlem Bitcoin'in gelecekte nasıl bir değer kazanacağının ilk sinyallerini verdi. Bitcoin'in popülerliği arttıkça farklı projelerde ortaya çıkmaya başladı. iki bin on birden itibaren Litecoin, Namecoin ve diğer alternatif kripto paralar, altcoin'ler piyasaya sürüldü. iki bin on beşte Vitalik Buterin liderliğinde Ethereum ortaya çıktı. Ethereum'un getirdiği en büyük yenilik akıllı sözleşmelerdi. Bu, finansal işlemleri ve anlaşmaları merkeziyetsiz bir şekilde otomatik olarak yürütebilen programlanabilir bir sistemdi. iki bin on yedi yılına gelindiğinde kripto para piyasası muazzam bir büyüme yaşadı. Bitcoin yirmi bin dolarlık eşiği test etti ve I C O, ilk coin arzı furyası başladı. Yeni projeler fon toplamak için token satışları, yani dijital varlıkların yatırımcılara sunulduğu satışları düzenledi. Ancak bu dönemde birçok dolandırıcılık vakası yaşandı ve pek çok yatırımcı büyük zararlar etti. iki bin on yedide Bitcoin fiyatı hızla yükseldi. Ancak bu yükselişin ardından piyasa doygunluğa ulaştı. İnsanlar yüksek fiyatlarla Bitcoin almıştı. Ancak iki bin on sekize girerken bu balon patladı ve piyasa büyük bir çöküş yaşadı. Bitcoin fiyatı yirmi bin dolardan üç bin dolara kadar düştü. Ancak bu dönem sektörde sağlam projelerin gelişmesi için bir fırsat sundu. iki bin yirmide Covid on dokuz pandemisinin ekonomik etkileri nedeniyle yatırımcılar alternatif varlıklara yöneldi ve Bitcoin tekrar yükselişe geçti. iki bin yirmi birde ise Bitcoin altmış dokuz bin dolara ulaşarak tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. iki bin yirmi beş yılında bu fiyat yüz bin doların üzerine çıktı. Peki kripto paralar nasıl üretiliyor? En yaygın yöntemlerden biri olan madencilik yöntemi, yani Proof of Work, P O W. Bu yöntem Bitcoin gibi eski nesil kripto paraların temelidir ve güçlü donanımlar kullanılarak karmaşık matematiksel problemler çözülerek yeni blokların oluşturulmasını sağlar.
Ancak çok yüksek enerji tüketimi ve yüksek donanım gerektiren bir sistemdir. Şöyle örnek verelim. Bitcoin madenciliği için kullanılan enerji, Arjantin veya Hollanda gibi ülkelerin yıllık enerji tüketimine yakındır. Ya da başka bir örnekle iki bin yirmi dört itibarıyla yıllık yaklaşık yüz yüz elli terawatt saat elektrik tüketmektedir. Bu, bazı küçük ve orta ölçekli ülkelerin toplam enerji tüketimine eşdeğerdir. Staking, Proof of Stake, P O S ise kullanıcıların belirli bir miktar kripto parayı kilitleyerek ağın güvenliğine katkı sağladığı ve karşılığında ödül kazandığı bir sistemdir. P O S, enerji tasarrufu sağlaması ve bireysel yatırımcılara pasif gelir imkanı sunmasıyla öne çıkarken büyük sermayeye sahip kullanıcılar için daha avantajlı olduğu söylenmektedir. Bunun yanında önceden basılmış pre-mined coinler madencilik gerektirmeyen, genellikle proje geliştiricileri tarafından üretilip piyasaya sürülen kripto paralardır. Daha hızlı işlemler ile düşük maliyet sunmalarına rağmen merkezi bir yapıdan çıkamamaları nedeniyle eleştirilirler. Sonuç olarak Bitcoin gibi güçlü güvenlik gerektiren sistemlerde P O W tercih edilirken Ethereum ve benzeri projeler enerji verimliliği için P O S'e geçmekte, kurumsal projeler ise genellikle pre-mined coinleri kullanmaktadır. Dünyada yirmi binden fazla farklı kripto para var ve her biri farklı tarzda üretilmiş ve geliştirilmiştir. Şimdi Türkiye'de kripto para kullanımı ne durumda? Onu öğrenelim. Türkiye, dünya çapında en çok kripto para kullanan ülkelerden birisi. Chainalysis'in iki bin yirmi üç raporuna göre Türkiye küresel çapta en yüksek kripto işlem hacmine sahip ilk on ülke arasında yer alıyor. Türkiye'de her beş kişiden birinin kripto yatırımcısı olduğu ve iki bin yirmi dördün ilk yarısında Türkiye'deki kripto işlem hacminin bir trilyon doları aşacağı tahmin edilmektedir. Bu da Türkiye'nin küresel kripto alım satım hacminde A B D'nin ardından ikinci sırada yer aldığını göstermektedir. Bu kadar büyük rakamların olduğu sistemde her zamanki gibi büyük vurgunlar ve dolandırıcılıklar da yaşandı. En büyük skandal iki bin yirmi birde Thodex borsasının çöküşü oldu. dört yüz binden fazla yatırımcı yaklaşık iki milyar dolarını kaybetti ve kurucu Faruk Fatih Özer yurt dışına kaçtı. Benzer şekilde Vebitcoin ve Sistemcoin gibi borsalar da yatırımcılarının üç milyar Türk lirası zarara uğramasına neden oldu. Bu belirsizlik ve güvensizlik ortamında yatırımcıların güvenilir borsaları seçmesi, yüksek kazanç vaatlerine kanmaması ve yatırımlarını soğuk cüzdan gibi güvenli yöntemlerle saklaması gerekiyor. Gelecekte kripto piyasası nasıl olacak? Kripto paraların geleceği hala belirsizliğini koruyor. Bir yandan ülkeler Merkez Bankası dijital paraları üzerine çalışmalar yapıyor. Çin dijital yuanı test etmeye başladı ve diğer ülkelerde benzer projeleri değerlendiriyor. Öte yandan Bitcoin ve diğer kripto paralar küresel finans sisteminin geleceğinde önemli bir rol oynamaya devam edecek gibi görünüyor. Sonuç olarak kripto paralar iki bin sekizdeki finansal krizden doğan bir devrim olarak başladı Ve günümüzde milyarlarca dolarlık bir ekosistem haline geldi. Teknolojinin nasıl evrileceğini ve hükümetlerin bu alana nasıl yaklaşacağını zaman gösterecek. Ancak bir şey kesin. Kripto paralar finansal dünyada kalıcı bir iz bıraktı ve bu devrim daha yeni başlıyor. Bilim Meydanı'nda sizlere en güncel ve doğru bilgileri sunmaya devam edeceğiz. Eğer bu tür içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.